Giresun'da eğitime güvenli dokunuş. 56 milyonluk okul güçlendirmesi sürüyor. Giresun İl Özel İdaresi, Bulancak'taki Bahçelievler Şehit Mehmet Bayer Anadolu Lisesi'ni deprem yönetmeliğine uygun şekilde güçlendiriyor. KDV hariç 56 milyon Türk lirası bütçeli projeyle öğrencilerin can güvenliği en üst düzeye çıkarılırken modern bir eğitim ortamı oluşturulacak. Bodrum, zemin ve 3 kattan oluşan binanın fiziki ömrü uzatılıyor. 2027'de tamamlanması planlanan çalışma, bölge eğitim altyapısına kalıcı bir değer katacak. Sarsılmaz yapılar, aydınlık yarınlar, güçlü gelecek. Giresun İl Özel İdaresi.